Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ben bugün açıyı ayarlayamıyorum. Bugün daha önce çektiğim videonun aynısını çekeceğim gibi olacak. Önceki videoda biraz onu atladığım şeyler olmuş. O yüzden bu sefer not aldım. Gerçekten sizler için. Dünyanın en zor işini yapmışım gibi bir tribe gireyim hemen. Bir dakika bunu ayıracağım. Kendimi iyi hissedeceğim bununla ilgili. Kendimi sizden daha üstün hissedeceğim. Çünkü not aldım. Evet, geldim. 5 tane madde ayırdım söyleyeceğim şeyleri. 5 tane şeyden yurdu size şimdi anlatacağım KYK'ya. KYK yurduna. İlk önce KYK yurduna nasıl kayıt olur? Kayıt olmak için E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'te KYK yurduna kayıt başvuru kısmına girdiğiniz zaman oradan hızlı bir şekilde kaydolabiliyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Yedekte olur. Yedek sırasını alırsınız herhalde muhtemelen. O şekilde bekliyorsunuz. Ve gelirse bir gün size mesaj olarak geliyor. Ansızın KYK yurdunuz açıklanıyor ve ondan sonra o yurda gelmeye hak kazanıyorsunuz. Sonra siz idareden aranabiliyorsunuz muhtemelen. Şunları şunları getir diyor. Resmi, kalık resim olabilir, bir şeyler olabilir. İşte şöyle şöyle diyor ya da ödemeyi yap diyor. Çünkü yurt çıktığı anda size <laughs> hemen ödeme kısmı geliyor. Depozito ödemeniz gerekiyor. Ve o yıl ben 815 lira ödemiştim herhalde o zaman. Ama zaten depozito her sene başında tekrar artıyor ve ödeme tekrar oluyor. Çıkışta alacağınız bir şey bu. O şekilde. Neyse. Ondan sonra bir de Wi-Fi şifresi belirliyorsunuz kendinize KYK Wi-Fi E-Devlet üzerinden. Ondan sonra E-Devlet'ten bundan sonra işlem yapmıyorsunuz. GSB Biz diye bir sitesi vardı. Şimdi sadece uygulamadan yapılıyor. Uygulamayı açıp oradan yapabiliyorsunuz. O uygulamadan izin işlemleri, nakil işlemleri, işte yurt işlemleri, onun dışında yurt olmasa bile Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı bir site, işte orada aklınıza gelebilecek her şeyi oradan bakabilirsiniz. Ben sadece yurt kısmıyla ilgileniyorum. Yurt kısmında da şöyle izin alabiliyorsunuz. İzin almak, yurtta kalmayacağınız günlerin de izin almanız gerekiyor. Yaz tatili değil tabii ki. Ve izin hakkınız var. Yani belli bir izin hakkını dolduramıyorsunuz. Ama o hafta sonu o izin hakkında sayılmıyor. İşte resmi tatil vesaire o izin haklarında sayılmıyor diye biliyorum. Onun dışındaki günlerde izin alıyorsunuz.
Dediğim gibi dışarıda kaldığınız yer süresince izin almanız gerekiyor. En fazla 3 gün izinsiz dışarıda kalabilirsiniz. Ondan sonra atılırsınız yurttan. Yani yasak zaten. Hiçbir şekilde bir gün bile olsa izin alacaksınız. O da hemfikiriz. Ama almadınız, öyle bir hata yaptınız. 3 güne kadar size tahammül ediyorlar. 3 günden sonra yurttan atılıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve izinde GSB biz uygulamasına alınıyor. İzin sayfasına basıyorsunuz. Yurt, işte yurt işlemleri, izin al seçiyorsunuz. Gün, izinli günü ve izin dışı, işte izin başladı bittiği günü seçiyorsunuz. O günlerde izin sayılıyorsunuz. Ev adresi, telefon numarası falan seçiyorsunuz. İşte yani o şekilde. Ailenize haber gitmiyor. İzni alsanız bir idare onaylamazsa izniniz alınmış sayılmıyor bu arada. Ama onaylıyorlar, öyle bir sıkıntı olmuyor. İzinli olarak yurda giremiyorsunuz. Girememe oluyormuş. Bende olmadı. Yani izin olarak ben yurda giriyorum. Çünkü zaten bendeki hata döneceğim günde ben izinli sayıyorum. O yüzden fazladan iznim gidiyor. İzin hakkım da gidiyor. Ama öyle bir sıkıntı oluyor. Ama yemek hakkından faydalanamıyorsunuz izinli gün olduğunuz güne, onu söyleyeyim. İzninizi kaldırtmanız gerekiyor idareden ki yemek hakkından faydalanabilin. Öyle bir sıkıntı oluyor. Bende olmuştu. Sonra para ödemiştim. İzni parmak basıyorsunuz çünkü girerken ve çıkarken parmak basılıyor. Yemek alırken de parmak basılıyor. O yüzden izin alırken ona dikkat etmeniz lazım. Parmak bastığınızda izinli öğrenci diye hata veriyor. Dikkat ediniz. Burada girerken parmak basılıyor demiştim. Aynı zamanda bazı yurtlarda X-ray var. Yani yurda istediğinizi sokamazsınız. Ona dikkat edin. Yani girerken X-ray'den geçeceksiniz. Ona göre yurda alınması yasak olan bir şey varsa bahsedeceğim onu. Onları sokamazsınız. Dikkatli olunuz. İşte ondan sonra işte GSB Biz uygulamasından bahsettim. KYK'da Wi-Fi var. 32 GB hakkınız var kullanabilmek için. Kota açtıktan sonra yine internete bağlanıyor. Ama o internete bağlanmak herhangi bir Instagram Reels'ı bir saat içinde falan açılabiliyor. Yani çok düşüyor hız. Yani çok fazla şey oluyor. Çok problem oluyor. KYK Wi-Fi ile aynı cihaza aynı anda iki cihaza birden bağlanamazsınız. Yani 32 GB'dan gidiyor nasıl olsa diye düşünüp bağlanmaya çalışmaya bağlanmıyorsunuz. Sistem hata veriyor. Sadece birinde oturumunuz açık olabiliyor. Telefonunuzdaki oturumu kapatıp bilgisayar açabiliyorsunuz. Bilgisayardaki oturumu kapatıp telefondan KYK Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Ve KYK Wi-Fi her zaman çekmiyor. Bazen hiç çekmiyor.
Odadan odaya da çekim şeyi fark ediyor. Ben -3. Kattaydım eski yurdumda. -3. Kattayken Wi-Fi çekmiyordu. Telefon bile çekmiyordu. Telefonla konuşmak için bile dışarı çıkmam gerekiyordu. İşte ikinci kata geldim ama internet çekti. Çekiyordu. Çok hızlı bitiyor. Yani o yüzden internet paketiniz de olması lazım. GSB'den de 10 GB internet alabiliyorsunuz kendi hattınız için üzerine. Onu da söylemiş olayım. Ben yararlanmadım. Benim bilgim yok o konuda. Çünkü hattımı kendi üstüme almak bir para. O yüzden almadım. Ama bu sene onu yapacağım galiba. Çünkü faturalar daha yüksek olmaya başladı. Ondan da bahsedeyim. Turkcell, Türk Telekom vesaire bütün faturalar 800 liralardan başlıyor ya da 800 lira civarında. Ama Turkcell, Lifecell olarak Ukrayna'daki vatandaşlara 180 işte Ukrayna parası, Türk lirası olarak 140 TL'den veriyormuş. Bir şey demek istemiyorum. Hiç şaşırmadım. Ama yani neyse, bu kadardı. İşte odaya girdiğiniz zaman bavul odası var ama ben hiç bavul odasını kullanmadım. Kimse de kullanmıyor. Yani odanızda bavul duruyor. Bavulunuz odanızda durması yasak değil. Nevresim takımları, yurdun kendi nevresim takımlarını kullanacaksınız. Haftada bir değişim oluyor. Yurda işte kat görevlisinden veya o işe bakan bir kısım varsa oraya gidiyorsunuz. Oradan nevresimleri alıyorsunuz, eskileri veriyorsunuz. İşte prosedür, onu yerleştiriyorsunuz vesaire. Onlar klasik zaten. Ama kendi nevresiminizi götürmeyin. Kendi nevresimimi ben illa da götüreceğim derseniz yasak yapamazsınız. Bakıyorlar ama bazen bakıyorlar yani, o yüzden kat görevlisinden görevlisine değişiyor. Yani yurt müdürü gelip tek tek odaları kontrol etmiyor ama kat görevlisi odaları temizlerken giriyor. Ve girdiği zaman bakıyor, bakıyorsa şikayet ediyor yani. Haberiniz olsun. Çarşafları işte dedim. Odadaki eşyalardan siz sorumlusunuz. Yani ortak kullanılan eşyaları nazikçe kullanın. İnsan gibi kullanın. Temizliğine dikkat edin. Kendiniz kullanamayacağınız halde bırakmayın. Ve depozito neden ödüyorsunuz? O eşyalardan bir tanesi kendinize zimmetinizde duran eşyalara zarar geldiğinde o para depozitodan karşılanıyor. O yüzden depozitonuzdan kesiliyor yani. Sizin zimmetinize ne olabilir?
Yatak, baza, ranzalı değilse odanız baza olur. Dolabınız olur, masanız olur, sandalyeniz olur. Onlar sizin zimmetinizde. O yüzden onları dikkatli kullanın. Bir de komodiniz olur. Bu eşyalar eğer sizden önceki kişi eşyalara zarar vermişse onu idareye, kat görevlinize bildirmeniz gerekiyor ki daha sonrasında sizin üstünüze patlamasın. Kilitli oluyor dolaplar genelde. Bazen de asma kilit takabiliyorsunuz. Aynı şekilde bazada da asma kilit takma yeri oluyor. Hırsızlık bazen oluyor. Yalan söylemeyeyim. Kız yurtlarında daha çok oluyormuş. Şaşırtıcı bir şekilde. Erkek yurtlarında olmuyor. Benim hiç başıma gelmedi şeyimin olması. Yani eşyamın çalındı vesaire dedim ve aklıma geldi. Öğrenciler odalara izin, yani odalara girmemek için bir sebepleri yok bu arada kimsenin. Yani sen şu odaya giremezsin, ben bu odaya giremem diye bir çat diye istese girer. O yüzden değerli eşyalarınızı vesaire kilitleyin. Aklınızda bulunsun. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz sonuç olarak. İşte yani değersiz eşyaları da alıyorlar. Yani hatta değersiz de daha çok alınıyor tabii. Buzdolabında mesela sizinle ait olan bir şey içilip yenilebilir vesaire. Olabiliyor. Ya da deterjanınız kullanılabilir vesaire falan filan. O tarz şeyler oluyor. O sıvı sabun ve tuvalet kağıdı size verilmiyor. Siz kendiniz alıyorsunuz. Onlara ortak mı girersiniz, ayrı mı alırsınız bilmiyorum. Tuvalet kağıt ben ortak girdiğim oldu. Genelde ortak giriyordum. İşte el yıkama olayını önceki videoda söylemiştim zaten. Odada tek el yıkayan sizsiniz, sabunu da siz alıyorsunuz mecburen. Ama ortak da giriliyor. Ya da siz de sabun alıyorsunuz. Öyle şeyler oluyor yani. Ben de soruyorum genelde. Eğer bir yere sonradan geldiyseniz soruyorum tuvalet kağıdı sabun nasıl yapıyorsunuz diye. Söylüyorlar. Öyle. Yani ortak giriyorsunuz işte, o kolay. Ortaklık kolay değil de işte yani o basit bir işlem. Temizlik haftada 2 mi 1 mi? Yani yurda göre değişiyor. Kat görevlisinin keyfine göre de değişiyor açıkçası. Yani yalan söylemeyeceğim o konuda. Güzel temizlik yapılmıyor. Bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Eski yurdumdaki abi yapıyordu ve eski yurdumdaki abi ben çok seviyordum. Veya da sigara içmek yasak. Yurda alkol sokmak yasak, atılırsınız. Sigara içmek yasak ama içiyorlar. Yangın dedektörleri var ama yurtta. Bazıları çalışan olur, çalışmayan olmaz. Onu bilemeyeceğim. Ben hiç çalışanına denk gelmedim.
Sigara içmek yasak, içmeyin. O da arkadaşınız rahatsız oluyorsa zaten dışarıda, yurdun dışında, bahçelerde içmek yasak değil sonuç olarak. Oraya gidin için. Ya da balkon, bazı yurtlarda balkon, teras vesaire bir şey oluyor. Orada şey yaparsınız. Onun dışında kettle, yemek pişirici herhangi bir şeyi bulundurmak yasak. Sigorta atmamasından, yangın problemlerinden vesaire. O sebep üçlü priz de yasak aynı şekilde. Ütü izin veriliyor. Saç kurutma makinesi, saç maşası bilmem ne artık ne sokarsanız onlara da izin veriliyor. Onları da sokabilirsiniz. Onlarla yemek de pişirebilirsiniz. Biraz yaratıcı olun. Bir tane kız vardı yurtta. Yemek tarifleri paylaşıyordu. Sonra o kızı yurttan attılar galiba. Ama kettle da kullanıyordu galiba o yüzden. Attılar mı bilmiyorum, hatırlamıyorum, neyse. Yurda dışarıdan kişi getiremiyorsunuz. Misafir edeyim senin yurdunda. Bugün de bana gel kanka bilmem ne falan yapamıyorsunuz tabii ki, öyle bir şey yok. Misafir öğrenci var, o başka bir şey. O yurda kayıt oluyor. Geçici bir süreliğine. Aynı şey değil. Hırsız oluyorsun. Yani ay, pardon, kafam karıştı. Misafir getiremiyorsunuz. Yasak. Gizli gizli sokabilme ihtimaliniz de yok aslında ama hadi ettim falan yasak yani. Üçüncü yemekhane ve kantin kısmı. Yemekhane 6.30'dan 12.30'a kadar o saatlerde kahvaltı, 4'ten de 11'e kadar, 10'a kadar mı falan yemek, akşam yemeği hakkı veriliyor. 2 öğün hakkınız var. Yani oldukça uzun saatler bunlar. Şey yapmak için aslında. Aynı zamanda kantin de var. Oradan da şey yapabilirsiniz. Kahvaltıyı kaçırdığınızda kantinde tost most yapıyor ablalar. Yemekhanede fix menü yok. Fix menü var artık. Açık büfe şeklinde yok. Herkes aynı yemeği alıyor. Birkaç çeşit bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. İşte eğer mesela 4'ten 11'e kadar aynı çeşit yemek kalmıyor tabii ki. O zaman çeşitler değişebiliyor. İşte bir bakıyorsunuz siz şey almışsınız, türlü almışsınız ama türlü bitmiş. Ondan sonra hamburger falan gelebiliyor bazen. Yemekhanedeki tabak çanaklar yemekhaneye ait. Onları götüremiyorsunuz. Yemekhanede yemeği alıyorsunuz, oturuyorsunuz. Sonra yemek tabaklarınızı kaldırıp bulaşıkla ilgilenen kişiye veriyorsunuz. Orada bırakmıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani ayıp. İşte genel ya toplum içinde nasıl yaşanması gerektiğinin kuralları. IKEA tipi diyeyim. Daha anlaşılır olabilecekse IKEA'da nasıl yapılıyorsa aynı şekilde orada da öyle yapılıyor.
Onun dışında işte bir ana yemek, bir çorba, bir yan yemek, makarna, pilav işte neyse. Ondan sonra bir de dördüncü bir çeşit tatlı olabiliyor, meyve olabiliyor, su değil yani içecek olabiliyor. Yarım litre su, bir de ekmek. Kahvaltıda da değişiyor şeye göre. Kahvaltınınkini çok hatırlamıyorum, ne yalan söyleyeyim. Akşam yemeğini hatırlıyorum. Kahvaltıda da işte bir de al götür menü var kahvaltıda tabii. İçecek, sandviç ya da başka şeyler. Bizde gözleme çıkıyordu. Ben her gün onu yiyordum. De kantin kapanma saatleri değişiyor. Benim eski yurdumda gece 2'ye kadardı. Ondan önceki, şimdiki yurdumda ise yemekhane 11'de kapanıyor. Kantin de o saatte kapanıyor. Orada kilitleniyor zaten. İkisi de aynı yerde. Öyle olunca kantin mantin yok yani o gece neyiniz varsa gece bir şey yapmanız gerekir. Bir şey içmeniz gerekir vesaire. Bazı yurtlarda sebil oluyor. Sıcak suyu oradan temin edebiliyorsunuz. Bazı yurtlarda yok. Benim şu anki yurdumda yok. O zaman neye ihtiyacınız var tahmin edin. Dördüncü, çamaşırhane, kurutma, deterjan vesaire işte demişim. Şimdi çamaşırhanelerde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi oluyor. Kurutma makineleri çamaşır makinelerinden sayıca bayağı az oluyor. Hepsi çalışmıyor çünkü birileri bozuyor makineleri. Benim hiçbir yurdumda haftada bir kere kuralı olmadı. Haftada bir kere çamaşır atabilirsin vesaire gibi bir kural yok. Kuralı varsa kurala uyacaksınız. Kuralı yoksa da biraz hayvan olmayın. Kuralsızlık dışından başkalarını düşünerek daha o şekilde hareket alın. Kurutma makinesi yoksa ne yapacaksınız? Odada bir şekilde kurutabilirsiniz. Onu işte yaratıcı çözümler kısmı burada şey yapıyor. Deterjan onlar vermiyor tabii ki. Deterjanı da kendiniz alıyorsunuz. Deterjan da ortak gelebilir baktığınız zaman. Başka yurtta ortak yaşam alanı var. Birkaç koltuk yani ortak yaşam alanı. Bir de bahçe. Orada şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar odalara geliyor. Ama odanızdaki başka kişi rahatsız etmeme şartıyla oda arkadaşlarınızı odanıza çağırın lütfen. Öbür kişiler rahatsız oluyorsa odanıza artık arkadaş çağırmayın. Bunu zaten konuşulur ama konuşulmuyorsa 4. sınıfla 1. sınıf aynı odada bulunduğu zaman 4. sınıf onu ezme eğiliminde oluyor. Hayvan oldukları için ben büyük olduğum hiç büyüklüğümü kullanmadım. 3. sınıfta bir büyüklük sonuç olarak. 1. sınıflara bunu yapmadım. Ama yapanlar var. Ben 1. sınıftayken yapanlar oldu. Oda değiştirdim. Oda değiştirmeye geldik. Oda değiştirme nasıl oluyor? İdareye gidiyorsunuz. Abi ben odamı değiştirmek istiyorum diyorsunuz. İdarede eğer oda değiştirme hakkınız varsa değiştiriyor. Değiştirme hakkınız yok. Yani oda değiştirme hakkı gibi bir şey. Yani boş yer varsa değiştirilebiliyor. Boş yer yoksa değiştiremiyorsunuz. Kalıyorsunuz.
Abi boş oda yok diyor mesela. O zaman patlıyorsunuz. Ben genelde şey yaptım. Bir daha değiştireceğim zaman gidip dedim ki abi şu odada şu yatak boş, oraya geçebilir miyim dedim. O zaman bir şey yapmıyorlar. Yani arkadaşlarınızla iletişim içerisinde olun. İşte dediğim gibi boş odalardan haberdar olmaya çalışırsanız o oda boşaldığı zaman gidip de deyip abi boşmuş geçebilir miyim derseniz geçebilirsiniz. Ama sırada biri varsa o geçer direkt. Yani belki de şey de olmuş olabilir. Başka biri oraya geçecektir. Yani sistemde geçmiştir ama daha gelmemiştir. O zaman onu yer değiştirilecek bir şey yapamazlar yani. Bir de şey yapabilirsiniz. Sene sonu arkadaşlarınızla anlaşıp odayı değiştirmek için idareye gidebilirsiniz. Sene sonu mesela son sınıflar zaten yurttan kayıtlarını sildirmeye başlıyorlar. O zaman oda yurtta ve sonraki sene gelmeden sonraki seneki arkadaşlar gelmeden önce bir bu yurdun boş olduğu bir kısım oluyor. Biraz boşluğu oldu. O kısımda dilekçe vererek oda değiştirebilirsiniz. Odayı telefondan değiştiremiyorsunuz. Gidip oraya gitmeniz gerekiyor illaki. O şekilde artık nasıl yaparsınız bilemem. Ben gittim yani gerçekten Ağustos'ta yurda gittim odamı değiştirmek için. Siz de yerse yapabilirsiniz gözünüz. O şekilde idare, yani benim hiç idareyle problemim olmadı. İdaredeki insanlarla hepsi çok iyiler ve idareyle aranızın iyi olmasını tavsiye ederim zaten. Ki size yardımcı olsunlar. Yani sizi tanısınlar en azından. Böyle sıkıntı, bu çocuk oralara gitmez, iyi çocuktur izlenimini verebilecek kadar tanışmış olmanız iyi olur aslında. Yurtta etkinlikler oluyor. Kurslar olabiliyor. Yani etkinlik gerçekten değeri genelde bilinmiyor. İşte Arapça kursu oldu, İngilizce kursu oldu mu? Olmuş olabilir. Ya da işte GSB'nin kursları oluyor, onlar görülüyor, liste oluyor, geziler yapılıyor. Yani bir sürü işler, yurtta bir şeyler dönüyor sosyallik bakımında. Arkadaşlarınızla anlaşıp anlaşıp girebilirsiniz. Manevi danışmanlar oluyor, psikolog var aile olarak. Ben manevi danışmanlarla iki yurdumda da manevi danışmanlarla anlaştım. Şimdiki yurdumda manevi danışman odasından çıkmıyorum. <laughs> Yani çok iyiler ama her yurt için aynısını söyleyemem. Ben şu anki yurdumdaki kişilerden memnunum. Önceki yurdumdaki kişileri de çok seviyordum. Şimdikini seviyorum. Yani ikisi de bence çok iyilerdi. İşte insanlar diğerlerini çok bilmiyor onları. Tabii manevi danışman ne manevi danışman? Diyanet'ten gelen hocalar.
Yani ona göre bir şekil alırsınız artık, beklersiniz. İşte kurslar oluyor, etkinlikler oluyor, kişiler gelebiliyor, atölyeler yapılıyor, işte kadın şiddete karşı atölyeler yapılıyor, kandil programları oluyor, 18 Mart programı vesaire oluyor. Yani onlar oluyor, onlara katılabilirsiniz. İşte Yurt Time, Yurt Time işler oluyor. O işlerden yani size belli bir ücretçik para veriliyor. Yurtta işte etkinliklere katılımcı olarak olabilir. Yurttaki bazı işte temizlikle alakalı işler olabilir. Çamaşırhanenin başında durmak olabilir. Ya da son gün ödemelerini geçirlere hatırlatmak için hatırlatma olabilir ki bu da bana geliyor ki yurdun normal şartlarda yurdun 1 ile 31'i arasında ödemenizi yapmanız gerekiyor. O ayın ödemesi yapılması gerekiyor. Eğer yapmazsanız atılıyorsunuz. Yani başka bir şey yok. Yurttan atılırsınız. O yüzden ona dikkat ediniz. Bu şekilde kurslara gidince sertifika da veriliyormuş galiba. Onlara da yapabilirsiniz. 30 dakika olmuş zaten. Yani daha ne anlatayım? Başka benim diyeceklerim bu kadardı. Başka sorunuz varsa o soruları da alabilirim tabii ki yorumlarda. Daha işte her şeyden bahsettiğim bir video olduğunu düşünüyorum. O şekilde bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. KYK videoları bu arada çok tuttu. Yani kanalımda hiç hayatımda hiç almadığım bir etkileşim var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Podcast'im bile dinlenmiş yani. Podcast'te de bakabilirsiniz bu arada. Çok müteşekkir olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.